Herkes.
Herkese <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle her sene yaptığımız gibi geleneksel vampir köylü oyunumuzu oynayacağız. Bu üçüncü videomuzu çekeceğiz. İnşallah güzel bir video olur. Ee, oyuncularımız büyüdü. Ömer'imiz, Tuana, Elif, Talha, Efe, Tolunay ve ben.
Ömer yine aynı.
Ben aynı zamanda <laughs> öyle mi?
Efe dedi benim kafama vurdu.
Ben aynı zamanda oyunda muhtar olacakmışım. Arkadaşlar ben evi yönetemiyorum.
<laughs>
Mahalleyi nasıl yöneteceğim?
Yapacak bir şey yok değil.
Vallahi
Yapacağız.
Amca artık
inşallah.
Neyse hadi herkes şey seçsin.
yapacağım bir şeyler. <laughs>
Kart. Kart.
<laughs>
Kart.
Hadi.
Hadi ilk
Kağıtları seçiyoruz şimdi.
Ama gözlerimiz kapalı seçiyoruz çünkü
ben.
Bu
Hadi.
yazıları görünüyormuş.
arada arkadaşlar Ömer'le ben takımım. Ömer hala öğrenemediği için oyunu.
Yo ben biliyorum ki. İlk ben. Ben ben ben.
Yoksa herkes aynı takım. Sadece Ömer'le Tuana aynı takımda.
Evet hadi. Hadi.
Ha, gözlerini kapat.
Ay,
Kapa gözlerini.
Smile, smile, smile,
nerede?
Burada bak.
smile, smile.
Ha.
Çek.
Kapat gözlerini ha.
Birlikte alacağız, tamam mı?
Baba ben nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Kapat. Sen öyle yapma.
Hadi.
Gerek yok.
Çocuklar çekiyor.
Sen biraz şeye benziyorsun.
Yok yok yapmam yapmam.
<laughs>
Aldık.
Ver bana.
Kapatıyorlar mı gözlerini?
Aa, biz yerimize geçelim.
Şunu alayım.
Sıra bende mi?
Hadi.
Hadi gel abi.
Bunu aldım.
Abi sen benim takımım mısın ya?
Yok, herkes aynı Efe.
Benim kapatmama gerek yok herhalde.
Niye sesi?
<laughs> Evet.
Ben halkın köylüsüyüm yine.
Dın dın dın. Köylü.
Vampir ne oluyor?
İlk defa.
Oo, evime hoş geldiniz. Ee, evimin kaç dolu olduğunu bilmiyorum. Yine vampir olmak isterdim bu şeyde ama üç oyundur vampir olamıyorum. Ters tutmuyor değil mi? Köylüyüm.
Bütün köylüler meydana, kritik zamanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben muhtarınızım.
Benim çocuğum ben. <laughs>
İkametgah, nüfus ilmi haber falan <laughs> lazım oldu mu bana gelin.
Takım değiliz ama neyse.
Bir şey soracağım.
Evet olsun.
Evet.
Biz ikimiz ölersek.
İkiniz ölerseniz ikiniz ölmüş oluyorsunuz.
Ölersek.
İkimiz...
Çünkü siz ikiniz bir fidanın...
Bu öldü mesela, ben de mi öldüm?
Siz ikiniz de birsiniz yani.
Evet.
Öldüm.
Bir birey olarak seviyorsunuz ikiniz toplam.
Evet. Evet.
Keşke.
Şimdi kritiğe başlayalım arkadaşlar. Evet, sen ne diyorsun Tolunay?
Ben klasik yani vampir değilim.
Diyeceğim bir şey var mı?
Zaten önceki oynadığımız oyunlarda da vampir değilim.
Kritik zamanı başladım şu an.
Ama bence Tuana vampir. Nedenini sormayın, bana öyle geliyor.
Ne düşünüyorsun?
Tuana mı Ömer mi?
<laughs> Ömer Tuana ile Talha vampir. O kadar
Bence
Ömer Tuana'yla ve Talha Vampir.
eminim ki. Ömer Tuana ile Talha vampir. Oğlum ikiniz birsiniz işte.
bence
Ömer Tuana ve Talha Vampir.
Tolunay duygu sömürüsü yapıyor.
Ben...
Bence vampir Tolunay.
Bence vampir.
Bence bence vampir
Bence vampir Talha.
Sen niye her oyunda bana takmıyorsun?
bence vampir Birkan amcam.
<laughs>
Çünkü şey oldu.
Muhtar vampirmiş.
Bir şey söyleyeceğim Tonlay.
Şey oldu.
Muhtar,
Ya
Biz bu oyunda yine seninle
muhtardan vampir olur mu?
muhtar ay şey
biriz. Bak şimdi.
Ben buna oy verdim.
Birkan amcam çünkü abime şey yaptı.
Bir dakika Efe.
Ne yaptı?
Ben çıkar çıkmaz sonra gelip bana sen vampirsin ya.
Bence Hayır. Bence bence
<laughs>
Hayır. Bu yaptı, ben de
Sence?
Bu da yaptı.
dedim.
Bence de. Bence katil.
Bence ikisi vampir.
Arkadaşlar birisi konuşurken lafını bölmeyin.
Evet.
Evet. Bence bence vampir e, Efe ya da Tolunay abim.
Tek.
Bence Talha.
Bence
Efe
bir dakika.
Önceki oyunda buna benziyorlardı.
öyle mi?
Bir dakika. Ben bir söyleyeyim mi artık? Bir iki söylemedim.
Tamam, sen söyle bitsin kritik, herkes yerlerine dalsın.
Evet. Bir, üçüncü tur artık vampir olamadım maalesef. <laughs>
Abi vampir de bu.
ama ama şunu ama şunu söylemek istiyorum.
Artık diyor bak.
Bence Efe ve Elif vampir. E çünkü Efe direkt birine laf at, yani mesela Tonay vampir deyince hayır bence o değil. Bence Tonay'ı suçlayan kişi. Hep böyle. Bu zaten bana suç attı. Gereksiz yere çünkü bana böyle bakıyordu.
<laughs>
<laughs> İyi bakış yakalamışsın.
Yalan böyle bakmıyorum.
O zaman Elif'le Tolunay mı?
Ay yalan. Bakmıyorum.
Efe mi?
El, ikisi de.
Ne?
<laughs> E, ikisinden biri.
Bu
Bence ama Efe,
Üç kişi,
ikisi bu.
Efe.
Yok sen değilsin bu.
üç kişi iş yapıyor şu an şüpheli.
Dokunma bana.
Elif ve Efe.
Evet arkadaşlar, kritik bitti.
Ben değil bu.
Herkes evlere dağılsın. Evlerimizde
Görüşürüz Talha.
Gel.
herkes oyunu verecek.
Bay bay muhtar amca.
Şimdi oy veriyoruz. Benim oyum Tuana'dan yana.
Ablam. Bence katil Tolunay abim yani.
Ben Vamir olarak Vamir olarak Tolunay'a oy veriyorum.
Bence
Oo, siz mi geldiniz arkadaşlar? <laughs> Evime tekrar hoş geldiniz. Köyün en zengini benim. Arabalarım gördüğünüz gibi. Çok iyi ama. Benim oyum Tuana ile Ömer. Çünkü Tuana tüm şeylerde vampir oluyor. Tuana ile Ömer diyorum çünkü ikisi zaten bir birey. İkisi de küçük, boyu kısa. Bu ne ya? Bir de bana laf ediyorlar orada ya. Allah Allah.
Köylüler meydana, kritik zamanı. Kim eksik?
Geldi.
Aa Elif, Elif. <laughs>
<laughs> Elif mi eksik?
Ya. Tabii ziyaret yapalım.
Dur ya. Gel sen de.
Bu, bunu şimdi vampir mi öldürdü, oyla mı öldü? Buradan.
Vampir.
Oy, oyla ölen var mı?
Öyle ölen yok.
Yok.
Vampir, vampir ölen.
Bence oyla da ölen olsun, daha kısa sürerdi.
Yok yok.
Mantık.
En fazla oyu alan beni ilgilendirmiyor.
Hayır ya. O zaman biz ölürüz.
Ben de ölebilirim.
<laughs> Lan sırtıyor oradan ya.
Ben de ölebilirim. Bence dediğim gibi olsun, kısa sürer video. Çok uzun olmaz. Bence.
Hayır hayır. Hayır hayır.
Tamam.
Hayır.
O zaman iki tur oynarız burada yoksa. İlk bir tur daha oynarız.
Ha, olur ama siz bilirsiniz. Benim fikrim o.
Üç, dört.
Tamam ben katılıyorum.
Ben de çıkabilirim, o da çıkabilir. Kime? Bak en çok oyu kimin aldığını bilmiyorum.
Ben katılıyorum.
Ben de almış olabilirim.
Bence bu iş aldı ama.
Bence de.
<laughs>
Bence de.
Yalandan yere.
Size mi oy verdiniz lan yoksa?
Ya.
Tamam o zaman. Kritik başlasın.
O zaman kritik başlasın.
Bu arada bence artık fikrim değişti be.
Benim şu an herhangi bir yorumum yok.
Talha ve babam diyorum.
Bence
Talha hiç sesi çıkmıyor.
<laughs>
Hiç sesi çıkmıyor.
Talha.
bence
Bence Tolunay abi.
Bu, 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 bu bana gülerek bak.
Hayır. Efe, Efe, Efe.
Efe ve Talha.
Efe.
Efe ve Talha.
bence
Efe ve Tolunay abim.
Efe, Efe ve Talha.
bence <laughs> bana bir söz hakkı verin lan.
Efe ve Tolunay abim.
Adam konu muhtarı konuşturun, muhtarı
Ablam ve Ömer.
Muhtar bir konuşsun.
muhtarı.
Efe ve Ömer.
Arkadaşlar, yaptığım izlenime göre Tolunay vampir.
Oğlum ben ne alaka? Ben ne alaka? İkiniz. Ben ne alaka? Ya bak ha bu bir de ha şu.
Çünkü hiç sesi çıkmıyor. Her şeye evet diyor.
Ya. Ha sen.
Bizim gibi her şeye katılmıyor.
Değil mi?
Bence. Bence. Haksız mıyım? Sen söyle, haksız mıyım?
Ama bak ben yo yorumum yok.
Bak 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 bak. Yorum, yorum yok diyor.
Talha, Talha, Talha.
Kamera biliyor.
Kamera geldi.
Abim ve Talha. Abim ve Talha bence.
<laughs>
Ben kameranın önündeyim. Ne alaka?
ben, ben, ben bilmiyorum.
Efe, Efe.
Kritik bitmiştir.
Şöyle.
Herkes yerlerine. Dağılın, marş marş.
Ya yine mi ya?
Haydi bakayım.
Ben hala kimin vampir olduğunu bilmiyorum. Ee, göreceğiz. Hadi bakalım. Gidelim. <laughs> Beni öldürüyorsun. Talha, oyun kime?
Efe.
<laughs>
Seni kim eledi ya? <laughs>
Oyun kime dayı?
He?
Oyun kime?
Dolunay.
Katilimin kanlarını. <laughs> Oylarınız kime?
Talha'ya.
Talha, tamamdır.
Kim lan önünde?
Oyunu kime veriyorsun?
Oh, hoş geldiniz. Ben oyumu Talha'ya veriyorum.
Oyunu kime veriyorsun? Şimdi en çok oy köylüye geldi. O yüzden vampirler birini öldürecek. En çok oy Talha'ya geldi. Ona göre düşün.
Dolunay, Dolunay. Şimdi Dolunay yapalım ki o Aynı şekilde kandırırız. Tolunay'ı kandıramayız.
Öldüm.
Ne? Bir kanal metal hayır değil mi?
Hayır. Evet, ben öyle halimle muhtarlığı ele geçirdim. Şimdi kritik zamanı, herkes toplansın.
Ben, ben muhtar değil miyim ya?
Açtım.
Hani Tolunay nerede?
Öldüm ben. Öldüm ben Talha, kabul et artık.
Evet. Abi nerede?
Talha, Efe ile babam.
Tolunay abi gel gel.
Efe ile babam.
Değiliz.
Tolunay nerede Tolunay?
Geçiyorum ruhlar alemine.
Geliyor geliyor. Değilim ben.
Babamla Efe, babamla Efe, babamla Efe.
Ne oldu? Su içmeye mi gitti o?
Tolunay abi neydi?
<laughs> Öldü öldü mü?
Ölmüş. Ne?
Ya.
Neydi? Sonra gidiyor.
Abi neydi?
Sonra ölmüşüm gidiyor.
<laughs> Evet.
Ölmemişim. Sonra Ömer abi
Efe,
Evet.
neydi?
Efe,
Evet.
Arkadaşlar
Sonra Ömer ve Talha.
Efe,
toplanın, kadraja giriyor.
Efe,
Efe, Efe.
Güzelim ya.
Efe, Efe.
Tuana.
Efe, Ömer ve Talha.
Şimdi challenge yapalım. Bir dakika susar mısınız? Challenge yapalım.
Arkadaşlar bir dakika.
Ömer ve Talha.
İlk oyunda, pardon ikinci videoda Tolunay'la biz e, vampirleri yakalamıştık. O yüzden bizi öldürdüler.
İlk videoda. İlk videoda, ikinci videoda, ikinci videoda kaybettik.
Yazıklar olsun. <laughs> Hayır.
E bir şey söyleyeceğim.
İlk videoda yakaladık.
Benim
Benim, ben yokum.
Evet, ikinci videoda kazanmıştı
benim bir turda bir bir
Evet.
vampirler. Biz kazanmıştık yani.
canım vardı.
Hayır.
İlk videoda demek istedi, ikinci video değil.
Vampir.
Benim bir turda bir canım vardı.
Arkadaşlar.
Onu burada kullanabiliyor muyum?
<laughs> Aslında
Hayır.
Hayır.
mantıklı. İlk videoda bir canı vardı. Kullanmadan öldü uşağım.
İşte o yüzden o yüzden ben bu
Hayır.
Bence bence Tolunay.
videoyu
Evet, Tolunay mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Tuana.
Ya bak, bilerek yapıyor, vallahi bilerek yapıyor ya.
Buna özel konuşacağım şimdi.
Vampir olduğu için belirlemek istiyor ilk başta ya.
En başından beri.
Ya tam ölüsün sen, konuşma, gel şuraya.
Bu otomatikleş artık manuelden otomatik olmuş ya.
Ölüsün sen.
<laughs> ama ama yok, biz beraber Efe'ye oy verdik.
Bu da var.
Evet.
Nereden biliyorsun?
<laughs> Bakarsınız bize, beraber Efe'ye oy verdik.
Bence de Efe. Efe. Hayır.
Bu Efe.
Ben de Efe.
Efe.
Hayır bence de
Bak Efe
Zaten
Efe.
değilse,
<laughs>
sen,
Oy veriyor.
Bak
sen seni sayende
Efe değilse beni eleyin.
Tuana, Tuana bak Tuana.
Efe değilse, Efe değilse beni ele.
Efe değilse benim adım Ömer değil lan.
Bence bence Tuana her şeyi atlıyor.
Adım Ömer değil.
Talha, Efe değilse beni ele.
Tamam mı? Bu hatırlıyorsanız ilk videoda da izlediyseniz ilk videoda aynı şekilde tavrı aynıydı.
Adım Ömer değil. Adım Ömer değil. Artık adım Mahmut. Öyle daha yok. Belli mi?
Herkese salça oluyordu. Teker teker öldürüyordu.
Şey görüyor musun kafayı?
Hatta beni bile öldürmüştü.
Arkadaşlar biz gidiyoruz.
Bir dakika. Hayır.
Evet artık Mahmut.
Efe değilse beni eleyin. Devam ediyoruz.
Abla gel.
Hayır, devam edeceğiz.
Evet, kritik bitti.
Kritik bitti.
Herkes yerlerine.
Herkes. Talha, Efe değilse.
Oyun kime? Talha bir. Hadi bakalım.
Bence Efe.
Peki.
Gitmesin.
Arkadaşlar strateji yapmam lazım. Çünkü çocuklar şüphelendiler bayağı. Beni de öldürebilirler. Talha'ya da güven vermem için Efe diyorum.
Evet. E, oyunuz kime?
Efe. Efe.
Tamam. Evet. Herkes toplansın.
Aha, bir oyun bitti.
Sen şimdi muhtar mısın, muhtariye misin?
Ben çakma muhtarım.
Kazandılar değil mi? Köylü.
Efe'cim sen o tarafa doğru gider misin? Öldün.
Efe ölmüş.
Yeah!
Efe öldü. Efe vampirdi.
Efe neydi? Yes!
<laughs>
Yes!
Çak!
Ka- babam katil.
Ama ben
Çak.
<laughs>
Ay yok. Biz seninle anlaştık.
Ben
e biz Efe'ye oy
Ben biliyorum.
<laughs>
vereceğiz demiştik.
İyi de.
Bence katil, katil, katil,
Ne?
Hayır.
katil, katil.
Tamam mı?
Katil kim?
Katil, katil, katil.
<laughs> Bence Tuana. <laughs> Yoksa beni mi kandırdı bu?
Talha sen vampir.
Ben fikrimi şimdi açıklamayacağım arkadaşlar.
Ne diyorsun?
Efe'ye ver. O vampir değilse bana ver dedim.
Sen burası.
<laughs>
Ya!
O zaman bu.
Ben niye kendimi...
<laughs> Ay bak biz sen...
Babam Talha bak. Babam, babam değilse ben.
Ay biz seninle ne konuştuk? Hadi kritik bitti, dağılın.
Bence ikiniz. Babam! Ya da siz ikiniz, siz ikiniz, siz ikiniz.
Talha mı?
Kritik bitti.
Tamam, bu aklımdan geçmedi.
Talha mı?
O.
Hadi.
O. Şey, ben yılbaşlarında
Kritik bitti.
Bak Talha babam.
dolaşacağım değil mi sizin?
Bence.
Talha babam.
Hayır, siz.
Şimdi
O, o,
Ben, bak
bence
o, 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 o.
yine Tuana çok konuşmaya başladı bak. Her zamanki gibi Tuana çok konuşmaya başladı.
oylamayı burada yapalım. Oylamayı burada yapalım. Zaten az kişi
Evet, oylamayı
Hadi
kaldık.
burada yapsınlar.
kritik zaman şey e, kritik bitti.
Tamam. Hayır hayır oylamayı burada yapıyoruz. Çünkü az kişi kaldık.
Nasıl?
Talha babam. Ya babam değilse gerçekten.
Talha üçtür dediğimi yapıyorum.
Evet.
Bak Talha ben de senin dediğini yaptım.
Oyunu ver. Kime veriyorsun oyunu?
Efe'ye dedim vampir çıktı.
Oyunu kime veriyorsun?
Kazandı işte. Aa.
Ben de Tuana'ya veriyorum.
E biz ikimiz
Sonucu açıklıyorum o zaman.
Bu.
Şimdi Talha oyunu ver. Son kararın mı?
Son kararım.
Tutuşlar mı? Tamam. Bütün halk ölenlerle birlikte toplansın.
Tuana köylüydü arkadaşlar.
Toplandık.
Kazananlar vampirler.
Yes! Yes! Yes!
Sana ben dedim.
Yes! Yes!
Ya bilerek değil
Ben sana dedim istiyorum diye diye.
<laughs> Biz kazandık.
Al bak al.
Biliyorum. Başından beri biliyordum.
Her zamanki gibi. <laughs>
Efe'yi değil de amcamın katil olduğundan eminim.
Her gibi vampirler.
Ama arkadaşlar vampir değil ki bu.
Öyle.
Vampir ya.
Vampir.
Aa, o zaman o zaman vampirler kazandı.
<laughs>
Yani köylüler.
Seninkinde ne yazıyor?
İkinci tur yapacak mıyız? İkinci tur yapalım.
Vampir.
O da vampir yazıyor.
Vampir.
P'yi yemişler arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Hey vampirler yemiş.
Bunu yapan kimin
Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar.
Görüşürüz.
Türkçesi yok.